Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox nasıl yüklenir ve nasıl oynanır onu göstereceğiz. İlk önce Google'a giriyoruz. Buradan Roblox, buradan bu siteye tıklıyoruz. Buradan Türkçe'ye çevirdim. <clears throat> İşte buradan rastgele bir oyuna giriyorsunuz. Mesela neye girsem? Buna <laughs> gireyim. Buraya tıklıyoruz. Buradan Roblox'u indirin ve yükleyin diyoruz. Sonra bunu açıyoruz. Zaten benim Roblox'um var. Sizde bu çıkmayacak hiç. Onu açıyoruz, kuruyoruz işte. Nasıl oynanır onu da göstereyim. <clears throat> Açılıyor. Hı, bakın. Burada oyunlar var. Sen git oğlum ya. Arama yerine hemen şuradan. Ana. Benim küçüklük parkurum. <laughs> Arkadaşlar, Shift'e basıp Shift Lock açabiliyorsunuz ama siz açamıyorsanız ayarlara gelip Shift Lock Switch size böyle olacaktır. Siz böyle yapın. Ama bu tabletlerde, telefonlarda olmuyor. Sadece bilgisayarlarda. Böyle zıplayarak geçiyorsunuz buraları. Böyle. İşte arkadaşlar, WASD'yi kullanarak ileri geri yapıyorsunuz. Buralardan aşağı düşmemeye çalışarak yürüyorsunuz. Ha, birilerini de trolleyebiliyorsunuz. Aha. Şimdi o geliyor, bakın ne yapacağım. <laughs> Trolleyemedim. O tam gelirken altındaki bloğu kıracaktım. <laughs> Tekte geçtim. İşte arkadaşlar shift lock hile değil ama hile gibi bir şey. Adamı hiç öldürtmüyor derken. Ama konuşarak oynamak zor ya. Konuşmadan oynasam vallahi çok güzel oynarım. Bakın şimdi. Bir süre konuşmadan oynayacağım. Çok kolay ya. Arkadaşlar bu arada mobilden oynayanlar için her şey kolay. Play Store'dan yüklüyorsun, oynuyorsun. Ama bilgisayardan oynamak daha kolay. Tablette, telefonda falan biraz daha fazla kasıyor. Anam, tam yetişemedim oraya. Bak arkadaşlar, ben buranın hilesini biliyorum. Böyle yapıyorsunuz. Geçiyor mu, geçmiyor mu diye kontrol edin. Geçenlerden gidin. Mesela yeşil. Burada da siyahtır diye düşünüyorum. Evet, siyah. <coughs> Böyle güzel şeyler de var. Hile de yapabiliyorsunuz. Yani ultra kolay bir parkur burası. Ultra kolay. Buranın ortasından gidince hile yapmış gibi geçiyor. Hiç düşmeden. Piu. Arkamdan biri geliyor mu? Bakın arkamdan biri gelirken şöyle yapacağım. He, burada olmuyor ama burada oluyor değil mi? Ana. Aa, burası kırılmayan merdiven. Of.
Arkadaşlar şu an saat bakayım 9.30, video çekiyorum <laughs> sizin için. <clears throat> O yüzden sesim kötü gelmiş olabilir. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar video yeter. Görüşürüz. Bay bay.